Değerli arkadaşlarım herkese merhaba. Bu dersimizde sağlık kuralları bakımından günde azami yedi buçuk saat veya daha az çalışılması gereken işler hakkında yönetmeliği inceleyeceğiz. Bu yönetmelik iki kısımdan oluşuyor. Birincisi günde azami yedi buçuk saat çalışabilecek işler ve şöyle aşağı iniyorum. Günde yedi buçuk saatten daha az çalışılması gereken işler. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar, günde azami yedi buçuk saat çalışabilecek işler o kadar çok ki, bakın o kadar çok ki. Şöyle aşağı iniyorum. Bunlara tek tek hakim olmak mümkün mü sizce? Değil. Bu yüzden biz bu yönetmeliğin sadece bu kısmına yoğunlaşacağız. Nedir? yedi buçuk saatten daha az çalışılması gereken işlere yoğunlaşacağız. Bunlar haricinde gelen, bunlar haricinde gelen bütün işler zaten yedi buçuk saatten yedi buçuk saate kadar çalışılması gereken işler olacaktır. Şimdi bakın şu listeye geçiyorum. Buraya dikkat kesileceğiz. Şimdi yedi buçuk saatten az çalışılması gereken işler neler? Bir çalışanın günde yedi buçuk saatten daha az çalışılması gereken işlerde bunların her birinde en çok kaçar saat çalıştıracağı aşağıda belirtilmiştir denmiş. Bu, burada su altında basınçlı hava içinde çalıştırmayı gerektiren işler var. İniş çıkış geçiş dahil. Burada bakın derinlikler var. yirmi ile yirmi beş metre, yirmi hariç. Çünkü burada sınır yirmidir. Bakın. Yine burada da su altında basınçlı hava içinde çalıştırma gerektiren işler vardır. Ancak e, burayı da kıyaslayacaksak su altında basınçlı hava içinde çalıştırmaya gerektiren işlerden yirmi metreye kadar derinlik veya iki kilogram santimetre kare basınçta yapılan işler iniş çıkış geçişte dahil olarak bahsedilmiştir. O yüzden sınırımız yirmi metre. yirmi metre üzeri yirmi haricinde yirmi beş metre arasında olan derinlik veya derinliklerde burada basınç çok da önemli değil. Kaç saat çalışılacakmış? yedi saat. yirmi beş otuz metre derinlikte altı saat. Bakın derinlik arttıkça bir saat azaltacağız. otuz otuz beş metre derinliklerde beş saat. otuz beş kırk metre derinliklerde de dört saat çalışılacak.
Buraları bileceğiz. Bunun dışında bakın bir tane de var. Dalgıçlar için denmiş. Dalgıçlar için bu süreler on sekiz metreye kadar üç saat, kırk metreye kadar olan derinliklerde yarım saattir. Burası aynı zamanda çıkmış bir sorudur. Şimdi arkadaşlar bu civa işleri, kurşun işlerini yukarıda da görebilirsiniz. yedi buçuk saatte çalışılması gereken işler olarak görebilirsiniz. Ancak burada bakın civa izabe fırınlarında görülen işler denmiş altı saat. Elementer civa bulunan ocaklarda görülen işler altı saat. Karbon sülfürden etkilenme tehlikesi bulunan işler altı saat. Karbamatlı ve organik fosforlu insektisitlerin yapımı, paketlenmesi, çözelti olarak hazırlanması ve uygulanması işleri altı saat. Bakın hepsi altı saat, altı saat, altı saat. Bir tek kurşun izabe fırınlarının tekstif odalarına biriken kuru tozları kaldırma işleri dört saat olarak buradaki işlerden bahsedilmiş. Bizim bilmemiz gereken kısımlar arkadaşlar bunlardır. Çıkmış sorularda örneğin kurşun izabe fırınlarının tekstif odalarına biriken kuru tozları kaldırma işlerinin çalışma süresi kaç saattir gibi bir soru karşımıza gelebilir mi? Gelebilir. Bunun dışında aşağıdakilerden hangisi yedi buçuk saatten daha az çalışılması gereken işlerden değildir? A şıkkına civa izabe fırınlarına görülen işleri koydular. B şıkkına elementer civa bulunan ocaklarda görülen işleri koydular. C şıkkına kurşun izabe fırınlarının tekstif odalarına biriken kuru tozları kaldırma işlerini koydular. D şıkkına karbon sülfürden etkilenme tehlikesi bulunan işleri koydular. E şıkkına da tarım ilaçları kullanımı işlerini koydular. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Gibi. Veya aşağıdakilerden hangisi yedi buçuk saatten daha az çalışılması gereken işlerdendir ifadesi olabilir. Ee, burada A şıkkına mesela kauçuk sementasyon işlerini koydular. B şıkkına madenlere su verme işlerini koydular. C şıkkına toz altı kaynak işlerini koydular. D şıkkına her çeşit koruyucu gaz altına yapılacak kaynak işlerini koydular. E şıkkına da karbamatlı organik fosforlu insektisitlerin yapımı, paketlenmesi, çözelti olarak hazırlanması ve uygulanması işlerini koydular. Cevabımız yine burada E şıkkı olacaktır gibi. Ee, soru tarzları bu şekilde gelir arkadaşlar. Bunun dışında e, soru tarzı buradan e, gelmez. Ki bu zamana kadar gelen soru tarzları da bu şekildeydi.
Ee, dediğim gibi şurası çıkmış bir soru. Dalgıçlar için bu süreler on sekiz metreye kadar üç saat, kırk metreye kadar olan derinliklerde yarım saattir. Buradaki süreler derinliklere göre derinlik arttıkça e, bunlar da ne oluyor? Birer saat azalıyor. Ve buradaki yirmi metre sınırını bilelim, karşımıza çıkabilir. Evet, bu konumuz bu kadar arkadaşlar. Kısaca anlatılmak gerekirse. Bakın burada bu yönetmelik kapsamına giren işlerde fazla çalışma yapılamaz ifadesi de var. Bundan da bahsetmiş olalım. Bunun dışında herhangi bir durum yok. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kısaca bu yönetmelikte bu kadardı.